Şu an tek istediğim şey yağmuru engelleyecek bir şeyin altında çadır kurup uyuyabilmek.
Hi. Moving the bike.
Okay. Sorry about that.
What are you up to?
Pardon?
What are you, what are you up to? You trying to take a picture?
Yes, just a video picture.
Ten minutes in the rain?
Yes, <laughs> I have no chance, another chance. Oh, I thought this nobody was here. <laughs> It's yours, huh?
Yeah.
Okay. Are you gonna go to sea?
We're going to the castle.
Ah, okay. So what are you doing there?
Checking for leaks.
Oh. Can I take your video?
You can if you like.
<laughs> Thank you.
Oban'dan çıktım. Bir, bir saati geçti herhalde. Yola çıktığımdan beri bisiklet yolundan gidiyorum. Yoldaki tabelalara da baktım. Burası uluslararası bisiklet rotalarından birisi. yetmiş sekiz yazıyor. yetmiş sekiz numaralı bir rota. Ana yol yanımda kalıyor ama bu bisiklet yolu bazen içeri giriyor, çıkıyor falan o şekilde. Yani ormanın içinden, doğanın içinden gidiyorsun. Güzel. Glencoe diye bir yerde çadır kuracağım. Yani oraya e, yetişmeyi umuyorum bakalım. Yani şu anki planım o. Değişmezse.
Well, just do it slowly. I, I will stick.
I just need to pump. That's it.
Yeah, yeah, yeah.
Okay.
But, but very slowly.
So which one?
The green one. Aye.
The green. The second one. Okay. Thank you. Deneyelim bakalım. Okay, thank you so much. H- how much I need to pay?
Okay, sixty, sixty-three pence.
sixty p.
Six, sixty-three.
That's it.
Six and three.
Uh, sixty-three.
Yeah, yeah. That's good.
Uh, just, just, just get this.
No, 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 no.
Just, just get this.
Not that one. <laughs> Okay, no. Um, I'll give you that back.
Yeah.
Yeah, thank you.
Okay, thank you. Thank you so much.
Okay, right, okay.
Have a nice day.
Right.
Şu altmış üç kuruş abi. Bununla ben var ya aylarca yemek yapabilirim. Ne kadar alıyor bu? beş yüz doksan bir, altı yüz, altı yüz milim falan alıyor. Hadi yüz milimi de zaten vardı diyelim. Yani yarım litre benzin aldım. Yarım litre benzin de altmış üç p yaptı. altmış üç kuruş. altmış üç kuruş lan. Şu an o kadar ıslahım ki. Yani bu ah artık böyle içime girmeye başladı. Yani ne kadar yağmurluğun da olsa hiçbir işe yaramıyor abi. Yani şu yağmurda bir saniye durmaz mı ya? Ya bir saniye ya. Bak daha da hızlandı. İki gündür ayakkabılarımı kurulamaya çalışıyorum. Şu an sırılsıklam. Bastıkça böyle vıcık vıcık ses geliyor içinden. Ah.
Saatler de alındı. Hava sürekli akşam gibi olduğundan kararıyor mu? Bir, bir şey içindeyim böyle sürekli. Lan hava mı kararıyor acaba diyorum. Saate bakıyorum, daha var. Çünkü hava sürekli kapalı. Yani ne dedim ben bugün? Glencoe'ya mı gideceğim dedim ben. Ben Glencoe'ya falan gidemem abi bugün. Yani şu an hani öyle güzel bir manzarada e, çadır kurayım, keyif yapayım derdinde değilim hiç. Yani yola çıktığımdaki amacım oydu. Yani işte Glencoe'ya gidecektim, o dağların arasında çadır kuracaktım falan filan. Şu an tek istediğim şey e, yağmuru engelleyecek bir şeyin altında çadır kurup uyuyabilmek. Şöyle bir yer buldum. Karşıma çıktı yani. Buldum dediğim karşıma çıktı. Ama buraya da yağmur geliyor abi. Şimdi şuraya bir e, gireceğim, bakacağım. Bilmiyorum yani. Çünkü çadır kurarken her şeyim ıslanıyor ya. Fermuarı açıyorsun, içine çantayı koyarken çadır tamamen ıslanıyor zaten. Bilmiyorum. Bilmiyorum gerçekten. Şu an her yerim ıslak. Ve hareket ederken hiçbir sıkıntı yok. Vücudum sürekli hareket ettiğinden soğukluk hissetmiyorum. Ama mesela şu an durdum ya. iki üç dakika şurada durayım. Abi titremeye başlıyorum. Çünkü tamamen ıslahım ve dışarıdaki o soğuk da vücuduna temas ettikçe üşümeye başlıyorsun. Ve çok tehlikeli bir durum bu. O yüzden şu tarafa doğru bir gidip şansımı deneyeceğim. Burada değişik bir yer var burada. Olmadı gene yola çıkacağım. İşte bir artık böyle büyük bir ağacın altına ya da bilmiyorum kapalı bir şey bulmaya çalışacağım işte. Ben bir bakayım ya. Şimdi ben buraya girdim ama burası private çıktı. Yani ee, şu ileride bir tane ev var. Sanırım burası tamamen oraya ait çünkü ben buradan sürdüm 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 sürdüm. Bir tane kapı var ve kapı kilitli. Ondan sonra geri geldim aynı yolu. Şimdi yola çıkıp gideceğim. Havanın kararmasına az kaldı. Artık bir yer bulmam lazım. Zaten şurada da mezarlık vardı. Hoşuma gitmemişti bu. Adamın evinin girişine bakın.
Çadır kurabileceğim yer çok. Yanlış anlamasınlar şimdi beni. İskoçya İngiltere'den tamamen farklı bir ülke yani bu konuda. Çünkü her yere çadır kurabilirsin. Yani şuraya da kurabilirim çadır. Hiçbir sıkıntı yok. Şu an çadır kuracak e, yer bulamadım durumunda değilim. İstediğim yere çadır kurabilirim ama yağmur almayacak bir yere kurmak istiyorum. En azından bir yanında bir yağmuru engelleyecek bir şey olsun ya da üstünde. Hani bu köprü gibi bir şey olur, ağaç olur, bina olur, duvar olur, bilmiyorum. Ah. Şimdi saatler de alındı, kafam karıştı iyice ya. Beş buçuk, e, dört buçuk, beş buçuk, altı buçuk. Altıda mı kararıyor hava ya? Ben hava kararıyor sanıyorum ama iki saatim mi var acaba daha? Benim bir havanın karardığı zamana bakmam lazım. Yani ya iki saatim daha var ya da şu an kararıyor hava çünkü karardı resmen. Ona bakıp ona göre bir e, ayarlayacağım kendimi. <laughs> Keşke daha farklı bir şey isteseydim. Bakın ne buldum burada. Abi bu kadar mı olur ya? Şimdi burası bu bisiklet yolunun geçtiği yer. Ama ya zaten benden başka hiç kimse geçmiyor buradan. Ha belki birisi köpeğini gezdiriyor olabilir ama şu saatten sonra zaten e, buradan kimse geçmeyecek. E, sabah da zaten kalkacağım, devam edeceğim yola. Yani şu an kimseyi engellemeyeceğim ben burada. Engelleyebileceğim kimse e, olacağını sanmıyorum zaten. Ve eminim yarın ben buradan gidene kadar da kimseyi görmeyeceğim. Oh, şu an çok mutlu oldum ya. Gerçekten çok mutlu oldum. Çünkü şimdi bakın şöyle şuralara falan kurabilirim ama buralar bak. Buralar zaten vıcık vıcık. Ee, yani çadırı öyle bir yere kurduğum zaman çadır sürekli ıslak oluyor. Yani zaten suyun üstüne kurmuş oluyorsun çadırı. Ee, o yüzden bu köprünün altına kuracağım abi ben. Şurası bakayım. Hop. Abi mis ya. Bir de şöyle bir ee, durum var. Yemek yapmak zorunda değilim çünkü e, hostelde yaptığım fasulyenin e, kalanını aldım. E, birazdan onu yiyeceğim. Üstüne de bir şeyler atıştırırım falan filan. E, bugünü böyle geçireceğim.
Evet. Bugünkü evimiz burası. Bugün buradayız. Ah. Bakayım. Information'da ne yazıyor? The story of the Happy Murder. Bakın bu da e, bisiklet yolunun tabelası. Yani bu tabelayı e, izleye izleye devam ediyorsun yoluna. İşte yetmiş sekiz numaralı e, road, yol. E, Fort William. E, oradan geçeceğim ben. Oraya da yirmi bir mil varmış. Bak burada da e, yollar birleşiyor. Yollar birleşiyor bak. Şurada bir tane var, burada bir tane var. Bisiklet yolu var. E, buralar herhalde e, artık köye gitmek için mi, e, trekking yapmak için mi bilmiyorum yani. Ah, güzel. Bugün de evsiz kalmadık yani. Şükür yani şu duvar birçok insandan hayatına yararlı bir şey olabiliyormuş. Onu anladım.